İyi ha. Ersin hocam nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Şimdi ben az önce babasınız dedi, oğlumsunuz dedi. Ben yok dedim. Evet oğlum dediniz.
Evet.
Ben de babam dedim.
Doğru söylüyorsun.
Anlaştık artık.
Tabii ki. Çünkü senin yaş senden daha büyük benim çocuklarım. Birisi 33, biri 30 yaşında. O yüzden sen daha gençsin. Oğlum, oğlum dememde bir behis yok. Bir de şöyle, ben uzun yıllardır eğitimcilik yaptığım için şimdi emeklisi gelmiş evlatlarım var benim. Ben yaşımı göstermiyorum ama. <laughs>
Evet, tabii, evet. Bu mutlulukla zaten genç gözüküyorsunuz hocam.
Teşekkür ederim. Ya öyleyim. Yani biraz ne yapmak lazım? Yaşamak için de, yaşatmak için de yaşamak lazım.
Şimdi hocam ben türkü beklerken siz dediniz bir sürprizim var dediniz. Cem Karaca'dan girdiniz. Ben de gönlümü fethettiniz. Şimdi bir de şu zor hocam. Bu yüksek dizlere oturarak çıkmak zor esas.
Evet.
Ayakta rahat.
Evet.
Hocam bir de ilk uyarımız şeye dediniz, kutlanmaz dediniz.
Aynen öyle.
Tabii ki öyle yani. Ne demek ya? Ama halkımız da bildiğin şey gıcıklığına yapmıyor hocam işte cahillik yani.
Bu cahillik değil.
He.
Bu toplumun dikkat eksikliği.
Ha, aynen doğru hocam. İki de şey hocam, klibiniz bu gece çıkıyor.
Evet.
Onu bir siz bahsedin isterseniz, yayalım onu biz.
Gece saat 12.01'de, yani saat kaç şu anda? Sağ olun.
Saatimiz kaç?
2,5 saat sonra gece 12.01'de 2,5 saat sonra Leyla sizlerle.
Evet.
Sözleri Halit Belgeli'ye, müziği bana ait. Güzel bir şarkı. Aranjörlüğünü Mahmut Diker yaptı.
Ersin Çimen Official.
Evet.
Mahmut Diker bizim Mehmet Diker'in kardeşi.
Evet.
Benim şey müzik hocam olur tekten.
Evet. Aranjörlüğünü Mahmut Diker yaptı.
Evet.
Klip yönetmenliğini Funda Özyurt Argun yaptı. Türkiye'de ilk defa bir halk müziği sanatçısı yapay zeka ile bir klip yaptı.
Evet.
Asıl sürpriz orada geliyor. Çok enteresan bir hikaye. Yapay zeka ile yaptık. Çok şaşıracaksınız. Çok da orijinalinden ayırt edemeyeceksiniz. Ciddi bir çalışma oldu. Yaklaşık 2 aylık bir çalışma. Bugün sizlerle buluşuyor. Yarın radyolarda. Leyla, herkes kendinden bir şeyler bulacak Leyla'da.
Siz şeyde var mısınız hocam? Spotify diye bir uygulama var mı?
Henüz girmedim ama artık yakınım, girmek üzereyim.
İnşallah hocam. Orada patlarız inşallah.
İnşallah.
Hocam bir de şöyle kısa süreliğine bir tanıtır mısınız?
1968 Balıkesir doğumluyum. 51 yıllık müzisyenim. Sahnede 42. yılım, 83 yılından beri, 1983 yılından beri sahnedeyim. Konservatuvarda uzun yıllar öğretim üyeliği ve müdür yardımcılığı yaptım. Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nden emekli oldum. Uzun yıllar sivil toplum yöneticiliği yaptım. Sinema oyunculuğu yaptım. İnsanlar beni Yetenek Sizsiniz Türkiye ile tanıdılar.
Beşiktaş Sparta Prag.
2003-2004 sezonu Şampiyonlar Ligi maçından bahsediyoruz değil mi?
Evet.
81. dakikada gol kim attı ama tam emin değilim. Ya sen ya Ronaldo'nun golüydü. Maç 1-0 bitti. Onu bir hatırlıyorum ama.
Kim attı?
İşte o konuda emin değilim. Yani Ronaldo mu sen mi? Ama sen olabilirsin.
O yüzden soruyorum.
<laughs> Peki. 81.
Niye belli değil mi?
dakika 1-0 bitmişti maç.
Belediye mi derken şöyle, şimdi ben arkadan aşırtma yaptım kaleye doğru. Tam iç çizgide ya Ronaldo vurdu ya top da giriyordu böyle karışık bir şey oldu.
Öyle hatırlıyorum çünkü. Orada yarı final gördüm. Elenmedim. Kendi isteğimle çekildim. Bıraktım.
Sebebi neydi hocam?
Ya bazen nerede trak orada bırak gerekir.
Evet.
Ben hiçbir zaman medya maymunu olmadım.
Tabii tabii evet.
Yani ona da girmedim o toplara. Bir filmin hani derler ki bizim Kayseri'de her boyayı boyadım bir fıstığı yeşil kaldı diye, onu da boyadım. Sinema oyunculuğunun da tadına baktım.
Evet.
Mesut Uçakan'ın çektiği Süveyda filminin hem müziklerini yaptım hem de meczup bir ozan rolüyle rol aldım. 13 yıldır Türkiye'nin ilk ve tek görme engelli gayrimenkul değerleme uzmanıyım. Bir gayrimenkul şirketim var.
O nasıl oluyor?
<laughs>
Ya yok o değil yani değerleme uzmanı nasıl oluyor?
Yani gayrimenkullerin fiyatlarını belirliyorum.
He, o açıdan.
Burası şu eder diyorum, şu eder diyorum.
Tabii hafıza kafadan iyi.
Evet, arsaya sadece ayak basmam yeterli, çok şükür.
Evet. Maşallah. Son isteğim de hocam. İçinizden geleni söyleyin. Ben kapatacağım. Hiç karışmayın.
Efendim, kimimiz işitmez, kimimiz görmez. Bizler engelliyiz, kusurlu değil. Korkmayın, bunlardan hiç kimse ölmez. Bizler engelliyiz, kusurlu değil.
Sağ ol, tamam. Görüşürüz. <laughs>
Eyvallah.
Cümle alem duydu beni, sen duymadın vicdansız. Ne oldu oldu artık, saklaması imkansız. Hadi beraber. Çocuklar bile biliyor, Ali Ayşe'yi seviyor. Çocuklar bile söylüyor, Ali Ayşe'yi seviyor. Senin çayını yüreğimden süzer, öyle veririm. Ben feleğin şu çarkına çok Ben feleğin tekerine çomak sokarım. Yeter ki ıslak ıslak bakma. Ne sevenim var, ne soranım var, öyle yalnızım ki. Çilesiz günüm yok, dert ararsan çok, öyle dertliyim ki. Bana kaderimin bir oyunu aldı sevdiğimi, verdi zulümü. Dünyaya doymadan göçüp gideceğim, yoksa yaşamanın kanunu mu? Bıktım artık yaşamaktan, çekmekle biter mi bu hayat yolu? Ah, bu yalnızlık, bu dert. Nanay gülüm, nanay top köprülü, nanay, nanay, esmer yarimsin nanay, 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 kendi balımsın nanay. Garip bülbül gibi feryat ederiz, garip bülbül gibi feryat ederiz. Cahanlık elinden küskün kederiz, cahanlık elinden küskün kederiz. Hep yolcuyuz Böyle gelir gideriz. Hep yolcuyuz, böyle gelir gideriz. Dünya senin vatanın mı yurdun mu? Dünya senin vatanın mı yurdun mu?